Amına koyayım. Yüce annemiz gelmiş. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Bu ne hal Nihat?
Ne varmış lan halinde?
Oğlum biz seninle böyle mi anlaştık? Hı?
Oğlum, öyle yaşayıp gidiyorum ben ya.
Lan sen buna yaşamak mı diyorsun ya? Lan burada it bağlasan durmaz ya. Ulan doktor sana demedi mi senin karaciğerin çökmüş, yağlanmış. Yakında sirozdan geberip gideceksin demedi mi sana ya?
Dedi.
Doktora gönderiyorum, terapilere gelmiyor diyor. İşe gönderiyorum, kaytarıyorsun. Sonra da bana diyorsun ki ben yaşıyorum gidiyorum işte. Oğlum bunun neresi yaşamak ya?
Sana ne lan? Sana ne? Siktir git işine gücüne bak lan. Ders mi veriyorsun? Türkçe mi öğretiyorsun? Ne bok yiyorsan ye, siktir git. Acıma oğlum bana. Bana acıma. Anladın mı? Neyinim lan ben senin?
Kardeşimsin, kardeşimsin.
Sokarım öyle kardeşe lan. 30 yıldır neredeydin lan? 30 yıldır neredeydin? İt! Bak birader ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adamın biri iki tane karı becermiş, tamam mı? Kardeş olmuşuz. O olan o yani. Kabul, tamam, eyvallah. Sana da demiş ki geberirken. Bunu koru kolla. Ona da eyvallah. Ona da varım. Ama bana dadılık etmeyeceksin oğlum. Bana dadılık etmeyeceksin, anladın mı?